otuz, otuz beş,
bin üç yüz on bir, bin üç yüz on iki, bin üç yüz on üç, bin üç yüz on dört.
<laughs> Çevireyim mi abi? <laughs> Ha, bunu çocukken binmiştim. Korku tüneli. Çok fena. Tamam, buna biniyoruz. <laughs> Nasıl bir şey lan?
Çok korkunç.
<laughs>
Kazım onunla resmen kalp krizi geçiriyor.
Çok iyi. Ha şey de şu. Hızlı tren. Bak bak. Üstüne mi yazıyor? Bence alalım.
Hayır, ben bilmem onu, hayır.
Yok, o biraz fazla.
Hayır.
Lan oğlum dehşet işte. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş,
bin üç yüz on bir, bin üç yüz on iki, bin üç yüz on üç, bin üç yüz on dört, bin üç yüz on beş, bin üç yüz on altı, bin üç yüz on yedi, bin üç yüz on sekiz, on dokuz.
Önce tren.
Tamam. <laughs> Ona niye bilmiyoruz? Bence o da olurdu. <laughs> Şu. Ya istiyorsanız bindireyim ama ben bilmem yani. <laughs> Oğlum öleceksin gibi oluyor lan. <laughs>
Fermuar gibi de koysana Emre sen. Şimdi düşüyor düşüyor ben fark etmem.
Tamam.
Emre al sen.
Sıkıntı yok, tutuyor. Bak böyle tutuyor. <laughs> Gördün mü? <laughs> Hadi. <laughs> Ananı avradını. Oy. <laughs> Tamam, düşmez o. <laughs> Ben de ananı avradını. Oğlum. Ananı avradını. Oğlum. Geliyor. Oğlum. İyi misiniz? <laughs>
O orası çok fenaydı.
Evet, dehşet bir şey.
O aşağı gitti uçtu ya böyle. Aha dedim koptuk.
Oğlum. Oğlum neydi lan o? <laughs> Oha.
Evet.
Sağlam da ha.
Yukarıya çıkıp inene binelim mi? Yukarıya çıkıp iniyor ya aşağıya. O bir an böyle aşağı vurdu yapıp atıyor ya öyle.
Oha oğlum. <laughs> Çok iyiydi lan.
Ödüm bokuma karıştı orada. <laughs>
<laughs> Sen hangisini diyorsun? Aa bak bu.
Şu yukarıya çıkıyor çıkıyor aşağı bir anda iniyor.
Dönen vardı ya. Böyle o değil ama.
Var var. Şey ee...
Mesela şuna benzeyen, sarıya benzeyen. Yani o kadar dehşet verici.
Ha, kaldırmışlar herhalde Emre. O vardı, kaldırmışlar onu.
Değil mi? Gözükmüyor.
Ya buna.
Bu bir tık daha güvenli.
Yarabbi. <laughs>
Ya Rabbi.
Sana geliyor.
<laughs>
<laughs> Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Aha çıktık. Birimine.
Oy!
Ha, çıkıyor lan.
Abi sen şuna bir.
Ya o güzeldi ya. Elma kurdu. Mis gibiydi çocukken. <laughs> Babam bindiriyor.
<laughs>
Oluyordu.
Düşerken düşerken.
<laughs> Düşer yani. Kamerana dikkat et, düşürme.
Oo tamam tamam, o sıkı.
Biz düşelim, kamera düşmesin.
O sıkı.
<laughs>
Ölüyor amına kodum.
Geliyor.
Rabia.
<laughs> Çok iyi, efsaneydi.
O neydi lan?
Güzeldi.
Çarpışan arabalara binelim. Sonra dönme dolaba binelim.
Dönme dolap da keyifli ama Emre.
Evet.
Dönme dolap da güzel.
O da çok yukarıda falan oluyor ya, çok keyifli.
Çarpışan arabalara.
Okey.
Yeah. Oh. Oh. Oh.
bir doksan sekiz boy var mesela. Sen kaçsın?
Ben iki beşim.
Ay maşallah. Yani işin zor.
Ee, bir altmış beş boyu var mesela. Sen kaçsın?
Ben bir onum.
Oy.
Yani işin zor.
Oğlum niye sallanıyorsun?
Ne oluyor lan? He? Anasını da
Rüzgardan bence şu an sallanıyor. Emre döndürme lan. Emre döndürme. Emre, Emre döndürme bak biz sallanıyoruz. Emre dur.
İzmir. Oğlum rüzgar çeviriyor lan.
Aynen.
Tutmasam dönecek aslında.
Evet.
Dur şöyle rüzgara doğru çevireyim ben de. Aa rahat dönüyor. <laughs> Çevireyim mi abi? <laughs> Hadi siz de çevirin. <laughs> Hep beraber.
Aşkım ya lütfen yapmayın ya.
Uy.
Emre kopar mopar bir şey olur.
<laughs> Tamam yavaşladım. Oha. Ben de.
Telefon nerede Emre?
Hadi geliyorum yanınıza. Dur dengeyi bozmayalım. Şimdi oraya gelirsem oraya aç. <laughs> Geliyorum.
Hayır, yine yani, yine yani.
<laughs>
Çek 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 çek.
Hayır dur.
İniyoruz iniyoruz.
Sallanıyor.
Tamam çekin işte.
E, Emre, Emre, Emre.
Sallanıyor.
Emre lütfen karşıya geç çünkü çok dengesiz olur.
<laughs> Çek.
Emre. Aşkım sen karşıya geç.
Telefon elimde kaldı.
Çünkü çok dengesiz olur Emre.
<laughs> Hadi abi geçeceğiz şimdi. Oo bir tur daha var. Çekineceğiz oğlum, gelsene. Fotoğraf çekineceğiz.
Geleyim mi yanınıza?
Gel gel.
Ha aşkım.
Tut. Çok güzeldi. <laughs> Aynen.
Oo bu da şeymiş ha, aksiyonluymuş bu da.
Şey var öyle.
Evet. Öyle şey gibi görünüyor ama değil yani.
Karşıya geçeyim ben dur. Dengeleniyor ha.
Evet.
Bence fark ediyor. Luna Park vlogumuzun da sonuna geldik.
Bizi çekmiyorsun ama kardeşim.
<laughs> Ah geldik gel.
Vlogumuzun da sonumuza geldik. Vlog'da bir dahakine görüşmek üzere.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone olun.
Abone olmayanın.
Anam çok korktum bir anda, acayip
Yani siz...
Acayip korktum. Ben git.
Hazırım.
Dur dur. Eyvallah kardeşim. Böyle işte.
Bak şurada arkaya gireceğim kafana. Amına koydum.
Hepsi bana geliyor. Ağzım yüzüm gitti. Oğlum niye hepiniz bana geliyorsunuz lan? Örgüt müsünüz? Uzak dur, uzak dur. Kendi halimde takılıyorum.
Oh,
Dizim gitti amına koyayım.
Ya bir dur dur. Kızımı almış geliyorum, ne yapıyorsun ya? Gelme.
Bunlara bak ya onlara.
Geç geç. Ya ağzına. Gidemiyoruz oğlum. Geri git, geri git.